Herkese merhaba arkadaşlar. Civciv Ödemiş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18. gün. Yumurtalarımızı çıkım alacağız. İki tane makinemiz var. Biri çumuka, biri iki servo. Servo ilk defa çalıştırdık daha. Şimdi makinemizi kapatıyoruz. İki katımız cins. Diğer katlarda arkadaşlar normal köy tavukları var. Şimdi tek tek çıkaralım. Makinemizin kapağını kapatalım. Arkadaşlar hemen Wyandotte yumurtalarımızdan başlayalım. Boş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolu. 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 Bunlar Isabel Ligor'un arkadaşlar. Dolu. Dolu. Bu da dolu. Bu da Wyandotte. Bu da dolu gibi. Bu da dolu. Isabel Ligor'unlar güzel. Dolu. Dolu. Bu da dolu. Dolu. Bu dolu. Biraz hava aydınlık. Tam net belli olmuyor ama videoda, ama dolu. Ligorinlerimizin hepsi dolu arkadaşlar. Bu sultanlara daha önce bakmıştım ben. Bakın boş. Işığı geçiriyor. Bakın bu da boş. Bu da boş arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Şimdi diğer rafı getirdim. Burada da cemani ağırlıklı var arkadaşlar. Onun da gene %80 doludur. Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi dolu. Hava boşluğunu görüyorsunuz. Dolu. Dolu. Boş arkadaşlar bir tane. Dolu. Evet, bu da dolu arkadaşlar. Çıkımda zorlanacak gibi. Dolu.
Bu da dolu. İşte ölmüş gibi ama dolu. Dolu arkadaşlar. Bunların çoğu cemane arkadaşlar. Baya bir 15-20 tane cemane var. Bir 15 tane var garanti. Bu da dolu arkadaşlar. Burada bir cemanemiz daha var. Tam karanlık olmadan anlaşılmıyor ama burada bir tane koşun var arkadaşlar. Dolu. Bunun yanına cemane koymuştuk horozu. Porselen koşin. Bu da cemane galiba ama bu da koşun olabilir. Küçük bir yumurta. Burada brahmalarımız var. Bunlar boş arkadaşlar. Aha, bir tane dolu. Bir tane dolu. Bakın kabuğu çatlak ama ölmüş. Kabuğu çatlak olduğundan hava geçirmiş galiba, ölmüş. Brahmamız da boş. Wyandotte dolu arkadaşlar. Wyandotte dolu. Bunlar silver Wyandotte. Bu da dolu gördüğünüz gibi. Bu brahmamız boş. Wyandott'umuz dolu. Cemanemiz ölmüş gibi ama bakalım, bu da koyalım. <clears throat> Ceman daha dolu. Evet arkadaşlar, burada brahmalarımızın hepsi boştu. Ben hatırlıyorum, daha önce bakmıştım. Bir tek bir tane dolu çıktı. Aa, bir tane daha varmış dolu. Bu neymiş? Bu kel arkadaşlar, bizim kendi civcivlerimizin büyüttüğümüz tavuk oldu. Onun yumurtası. O da dolu. Şimdi bunu da koyuyoruz. Üstüne biraz su sıkalım. Bunlar normal köy tavukları arkadaşlar. İçinde mavi kırmaları falan olması lazım ama gördüğünüz gibi yumurta renklerinden anlaşılıyor zaten. Karışık her çeşit var. Şimdi arkadaşlar bunlara da bakalım. Bakın ilk yumurtamız dolu. Bir. Dolu. Bu boş arkadaşlar. Dolu. Bu da dolu. Bunlardan gördüğünüz gibi köylerin çoğu dolu.
Yumurtalar çok güzel, iri. Bu ölmüş gibi ama kalsın. Tam karanlık olmadığından anlaşılmıyor. Boş arkadaşlar. Dolu. Bakın net bir şekilde belli oluyor damarları. Dolu olanlara direkt koyuyorum. Evet arkadaşlar, 30'da 30 yumurtadan 2 tane boş çıktı. Üzerlerine biraz çıkımı kolaylaştırsın diye sirkeli su yaptım arkadaşlar. Yumurtanın kabuğunu çürüsün diye. Üçüncü katımızı yerleştiriyoruz. Son katımız. Bunu bir gün geç koymuştuk. O yüzden makineyi 21. gün değil de 22. gün açacağız arkadaşlar. İlk yumurtamız dolu. İkinci yumurtamız maalesef boş. Dolu arkadaşlar. Elinize alınca zaten ağırlığından belli oluyor. Dolu. Galiba yavru içeride ters dönmüş. Hava boşluğu burada. Ölmüş gibi ama bakalım yani kalsın. Bir de yumurtalar çok yuvarlak. Bazılarının yönlerini bulamadım koyarken. O yüzden de sıkıntı olmuş olabilir bunlarda. Sivri uçları aşağı gelecek şekilde konuyor normalde. Gördüğünüz gibi bu da boş. Dolu. Dolu. Bu da dolu. Evet, elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Başarılı bir çıkım olacağı benziyor çünkü yumurtaların çoğu dolu. Birkaç tane yumurtanın hava boşluğunu ayarlayamamışız. Hep terse gelmiş. İnşallah o yumurtalardan da civciv alabiliriz. Evet arkadaşlar, bunda da iki boşlar.
Yine fıs fısımızdan sıkalım. Şimdi arkadaşlar makinemizin gelişim de 18 gün boyunca nem 37.7 idi. Nemimiz sıcaklığımız 37.7 idi. Nemimiz de biraz daha su ekleyeceğiz buna. Su ekliyoruz. Çıkım rahat olsun diye. Arkadaşlar makinemizi çalıştırıyoruz. Şimdi otomatik nemlendirme sistemi direkt nemi çekmeye başladı zaten. Şimdi arkadaşlar sıcaklığı ellemeyeceğim, aynı kalacak. Nemi de 52 idi normalde. Bu iki tuşu aynı anda basılı tutuyoruz. Buradan 69 ayarlıyoruz. Kaydede basıyoruz, bakın kaydetti. Bu normal seviyeye geçti zaten, kendi devam edecek arkadaşlar. 120 yumurtamızdan, 110 yumurtamızdan yaklaşık 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 17 tane boşumuz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu da Servo 250'lik. Dışı MDF kaplı. Nem sistemi yok. İçine kap koyuyorsunuz. Sadece sıcaklığı gösteriyor. Bunda da ilk defa çıkım alacağız. İlk defa koyduk daha. 230 tane yumurta var. Buradan manuel çevirme basıyoruz. Otomatik çevirme kapatıyoruz. Yumurtaları düz konuma getiriyoruz arkadaşlar. Bakın dönmeye başladı zaten yavaş yavaş. Evet arkadaşlar bakın. Yavaş yavaş dönmeye başladı. Bunu da düz konuma getireceğiz. Yavaş yavaş dönmeye başladı. Bir videoyu 5 dakika durduracağım arkadaşlar. Makineyi hazırlayacağım. Hazırladıktan sonra aşamayı sizlere de göstereceğim.
Bakın viyoller dönmeye devam ediyor. Bunda resistasyon yok arkadaşlar. Ampul ısıtıyor. 37.9'a geldiği zaman duruyor. 37.6'ya düştüğü zaman da bakın viyoller bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hazırlık aşamasından sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, makinemizi çıkıma hazırladık. Altına böyle eşya koyduk. Naylon tarzı bir şey. Çıkımda temizlemesi makine kolay olsun diye. Şimdi üst kattan yumurtaları alacağız. Alt katlara doğru koyacağız arkadaşlar. Hem doluluk boşluklarına bakalım. Gördüğünüz gibi ilk yumurtamız dolu. İlk defa çalıştırıyoruz arkadaşlar makineyi. Bakalım çıkım nasıl olacak. Üçüncü yumurtamız dolu. Dördüncü yumurtamız dolu. Beşinci yumurtamız dolu. Bir tane boşumuz var. Genelde hepsi gelişmiş. Bunların hepsini dolu mu boş mu diye bakmayacağım arkadaşlar. Belli bir boşluk yaptıktan sonra yumurtaları dizeceğim. Böyle yatıracağım bunları. Bu şekilde yavrular rahatça çıksın. Elbet aşağı düşenler olacak ama çünkü üst açık, kapalı değil. Genel itibariyle baktığınız zaman dolu arkadaşlar yumurtalar. Bakın görüyorsunuz. Bunların hepsi köy arkadaşlar. Bakalım bu doluluktaki güzelliği çıkımda da alabilecek miyiz? Makinenin gelişimi güzel. Gelişimde sıkıntı yok. Bakın bak sanki %100'e yakın doluluk oranı var gibi. Sivri yumurtalar bile dolu. Arkalara doğru koyuyoruz arkadaşlar. Biraz fazla döndürmüşüz galiba otomatiğini. Bakın hareket ediyor içinde yavru. Hareket ettiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar doluluk oranı makinenin. Yumurtaların çoğu döllü. Boşluklara koyuyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi altta su kabı var. Nemini makine o şekilde ayarlıyor. Şimdi full dolduracağız arkadaşlar nemini. 4 gün boyunca makineyi hiç açmayacağız.
Gördüğünüz gibi bunların hepsi dolu. Bu yumurtaları yatırıyoruz. Şimdi alt kattan alalım birkaç tane. Gördüğünüz gibi bunlar da dolu. Bunların yarısı kendi köy yumurtalarımız. Yarısını dışarıdan aldık. Arkalara doğru. Evet arkadaşlar, şu ana kadar belki 60-70 tane yumurta baktım. Sadece bir tane yumurta da boş çıktı. Maşallah hepsi çok güzel. 4 gün sonra ayın 3'ünde sizinle çıkımı paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım gelişimdeki gibi güzel bir çıkım da alabilecek miyiz makinemizden? Servo kuluçka. İzmir Buca'da üretim yapıyor arkadaşlar. Kargo ile aldık. Bir tane daha boş bulduk. Bu yumurta çok küçük. Biraz çok döndürmüşüz. Yumurtalar almakta zorlanıyoruz. Bir tane daha boş geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu iki kat daha alacağım. Onlar da alttan sonra videoyu durduracağım şimdi. O katlar alttan sonra devam edeceğim. Videonun uzunluğu bayağı arttı çünkü. Evet arkadaşlar, makine çıkım hazırladık. Bütün raflarımızı. Gördüğünüz gibi. Bütün her yer. 200'den fazla yumurta var şu an burada. 4 gün sonra arkadaşlar makinemizin çıkım oranını göreceğiz. Suyunu doldurduk. Yumurtalarımızın üstüne biraz sirkeli su sıkalım. Çıkımı kolaylaştırsın arkadaşlar. Sirke suyumuzu sıktık. Makinemizin kendi ayarladığım nem ölçer. Bunu koymaya gerek yok artık. Makinemizin menteşelerini kapatıyoruz. Tamamıyla arkadaşlar MDF makinemiz. Şimdi takıyoruz. Gördüğünüz gibi fana falan çalışmaya başladı hemen. Otomatik çevirmeyi kapattık arkadaşlar. Bu saatten sonra dönmeyecek. İçinde gördüğünüz gibi iki tane ampul var. İki tane ampul sayesinde ısıyı sağlıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Bu tarz videoların devamı için Civciv Adem Demiş kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.